Evet sevgili bahis severler, Öğütlü ile Sahura Doğru programımıza hoş geldiniz. Ramazan boyunca biliyorsunuz artık Nihat Hatipoğlu'nu değil beni izliyorsunuz. Sahura Doğru programında tabii ki biz futbol konuşuyoruz. Ramazan'da böyle fırsat buldukça gelip stüdyomuzdan sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Nasıl olsa sahura kadar bekliyoruz diye. Rahat bir şekilde maçlarımızı hallettik. Pazartesi maçlarını bitirdik. Tabii ki şaka yapıyorum. Burada 18-19 Nisan Şampiyonlar Ligi ve Türkiye'de oynanacak, Süper Lig'de oynanacak maçlar var. Onlara değineceğiz. Tam 9 tane mücadele var inşallah. Şans yanımızda olur ve kazanarak devam ederiz diyelim. Hiçbir şey duymadık dayım diyen Bilgehan Demir ses geldi lafından sonra tekrar baştan aldığım için aslında her şeyi duymuş oldunuz sevgili dostum. Evet hocam, sakız çiğnemek orucu bozar mı diyorlar. <laughs> Evet. Ne niyetle çiğnediğine bağlı. Bir de şeker tatlı mı tatsız mı? Damla sakızlı var mı yok mu? Yani ona da bağlı. Böyle yutmazsan, çiğneyip atarsan bozmaz diye biliyorum ben ama sen yine bana inanma yani. <laughs> Evet sevgili dostlar, enerjimiz yerinde. Bu arada bugün Kadir Gecesi biliyorsunuz. Mübarek olsun herkesin Kadir Gecesi diyelim. Benim bir adağım vardı, 7 sene sonra 60 gün oruç tuttuktan sonra mı yerine getirmeliyim? <laughs> Aynen Arda, aynen. 60 gün değil 61 gün hatta. 61 olması lazım. 61. gün sonra <laughs> yerine getirebilirsin <laughs> cam sakız. Evet, bırakalım şimdi Ramazan sohbetlerini. Kadir Gecemiz mübarek olsun dedik. Maçlarımıza geçelim hızlıca. Gayet güzel enerjiyiz. Güzel geldik. Cuma'dan kazanarak başladık. Bir short videosu çekmiştim biliyorsunuz kanalımızda. 1 dakikalık short videolar çekiyorum Cuma ve pazartesileri için. Cuma günkü kuponun başarısız olduğu Alanya Antalya'ya düz herkesin beklediği gibi karşılıklı gol var almıştık. Kayseri'de Galatasaray'a gol atar dedik ama hem çok kaçırdı hem de erken bir kırmızı kart gördü. Gelmedi, başarısız oldu. Ama uygulamadaki kuponlarımız bu ana kupondu zaten. İdeal 2 ve 3 ile telafi etmiş olduk. Yaklaşık 5.65 oranla, yani her kuponuma 100'er lira ya da 500'er lira ya da 1000'er lira aynı birimi yatırdığınızda 5.65 orandan kazanmış oldular. Bir kupon yatıp iki kupon gelince kar etmiş olduk. Cumartesi de neredeyse full'e yakın hem uygulamamızda hem WhatsApp grubumuzda hem de videomuzda full'e yakın çıkardık. Şimdi tek tek saymayayım, yönetmen ekrana veriyordur cumartesi performansımızı. Var arada yeni yatan iki tane falan, iki tane tercih var herhalde. İdeallerden güzel kazandık. Yüksek oranlardan da yine güzel geldi. Sevgili dostlar, cumartesiyi de yine oldukça güzel kazançlı geçirdik. Özellikle Manchester City Leicester City maçında ilk yarı 1.5 üst 4-5 gol 2.50'den 3-1 skor 8.95'ten yine 20-30 lirada bunu atın demiştik. O da gayet güzel geldi. Fenerbahçe maçında da maç sonu 1 ve karşılıklı gol varla 2.05 orandan gayet güzel kazandık. Pazara geldiğimizde pazar biraz şöyle böyle de değil. Bayağı kötü geçti. Bakın uygulamamızda kuponları verdik, tamam mı? Neredeyse akşamüstü akşama doğru hepsinden birer gol gelse 3 tane kuponumuz var beklediğimiz. Full'e gidiyoruz yani. O derece o birer gol gelmeyince hop hiçbir kuponumuz <laughs> gelmemiş oldu. Canlıdan biraz telafi etmeye çalıştık. Pazarımız kötü geçti. Biz de böyle güzelse güzel, kötüyse kötü. Uygulamamızda da WhatsApp grubumuzda da cuma cumartesi gayet güzel Kazandık. Pazar kazanamadık ama pazartesi telafisini yaptık. Yine shorts videomuza bakın, kanalımıza abone olup zil işaretine bastığınızda video yüklediğimizde bir dakikalık shorts video açıyorsun. Bir dakika konuşuyorum orada, kupon veriyorum. Pazartesi de yine beklenti yönünde 1-1'e göre Fiorentina Atalanta maçının karşılıklı golünü ve Liverpool maçının karşılıklı gollerle üste gideceğini önermiştik sizlere. Yine kazandırdık. Yaklaşık 2000 kişi izlemiş. Tebrik ediyorum değerlendirenleri. Yine ücretsiz Telegram kanalımız var. Yönetmenim chat kısmında paylaştı linkleri ama arada kaynamasın. Şimdi tekrar paylaşır birazdan yayının ortalarında. Ücretsiz Telegram kanalımıza da geldiğinizde bu videolarımız 350 like seviyesini geçtiği zaman 350-400 civarında orada da maç önü kuponları paylaşıyorum ki hatta canlıdan da yardımcı olmaya çalışıyorum. Ücretsiz Telegram kanalımıza da gelebilirsiniz sevgili dostlar. Bugün hem Shorts'ta kazandık, uygulamaya ve WhatsApp'a da farklı kupon vereyim dedim. Onu da ekrana versin yönetmen. Yetiştirdik onu da. Ekrana vermiştir zaten, görmüşsünüzdür. Orada da Liverpool'un daha atacağı bir gol Rangers Nordsjælland mücadelesinin varını almıştım. Hani aynı kuponu vermeyeyim diye ama aynı zamanda Shorts'ta verdiğim kuponu da önerdim. Yani hem 2.35'ten kazandık, hem 2.20'den kazandık, hem de 3.30 orandan kazandık. Fiorentina'nın 2-3 golünden, bir de kimdi o? Rizespor'un 2-3 golünden. 3.30 oran. Hepsi ekranda yansıdı. Yani Cuma mükemmel kazanç. Cumartesi mükemmel kazanç. Pazar geri veriş. Pazartesi tekrar geri alış. Bakalım Salı, Çarşamba, Perşembe nasıl olacak? Dediğim gibi hatırlatmaları yapalım. Ücretsiz Telegram kanalımıza gelin. Chat bölümünde yorumlarda göreceksiniz. Aşağıda yoruma sabitleyeceğim. Videomuz 350-400 like arasını beğeniyi gördüğü zaman oradan da maç önü veya canlı kuponlarımla yardımcı olmaya çalışıyorum. WhatsApp'a attığım kuponumla. Her zaman değil ama dediğim gibi videolarımıza beğeni yaptığınız sürece pazartesi ve cuma videomuz olmuyor ama kanalımıza abone olup zil işaretine basarsanız shorts videosu çektikçe yine oradan da kuponlarımızdan faydalanabilirsiniz. Sizlere bu bölümde yine Bayern Münih Manchester City maçını sorduk. Oy kullanabilirsiniz. Canlı yayında şu an 30 kişi falan izliyor ama daha sonradan izlerken de videonun altına yorumlara yazın. Kısa bir iki cümle analiz yazınızda şundan dolayı şu yener, şu skorla biter bilenleri uygulamamızda misafir edeceğiz. Belli bir süre ücretsiz uygulamamızı kullanma hakkı vereceğiz. İşte ekranda gördüğünüz uygulama kuponlarımız. WhatsApp grubumuza da gelmek için yine chat bölümünde evet, korner kuponu da Bilgehan kardeşim geçenlerde vermeye başladım ufaktan. Uygulamada verdim, WhatsApp grubunda verdim. Canlıdan bazen beklediğimiz goller gelmeyince o maçın kornerine gidiyoruz filan. Ama çok fazla vermiyorum da arada bir veriyorum. Henüz bir kere yattık kornerde, onu söyleyelim. Dediğim gibi WhatsApp grubumuz için de ekranda gördüğünüz altta yazan iddaabilirim@gmail.com hesabımıza mail atabilirsiniz. Oradan da size bir metin gönderiyorum. Kafanıza yatarsa WhatsApp grubumuza da gelebilirsiniz. Orada ekstra kuponlar, farklı kuponlar, işte 1.5 üst listesi, tekli yüksek oranlar ve canlı tavsiyeleriyle yardımcı olmaya çalışıyoruz. Uygulamamızda tek ödemeyle 3 editörün kuponlarını görebiliyorsunuz. Onun da yine yönetmenim chat bölümüne şu anda tekrardan paylaşır. Google Play ve Apple Store'dan indirip cüzi bir miktarla 3 aylık ya da 6 aylık alırsanız günlüğü sudan ucuz. Bunu ciddi anlamda söylüyorum. Bunu hep deyim olarak kullanırlar ama günlüğü sudan ucuza denk geliyor. 3 veya 6 aylık alırsanız Derman, Serdar, ben ve üçümüz yine Derman ara sıra basketbol kuponlarıyla yardımcı olmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi orada da cuma cumartesi güzel gittik. Pazar hepimiz kötüydük. Pazartesi yine hepimizin birer kuponu tuttu. Derman hariç. Derman şanssızdı.
Evet, maçlara geçelim. Çok fazla uzun konuşacağımız bir şey yok. Bu arada Spor Toto'yu da maçlar olduğu için hafta içi Türkiye Ligi maçları Perşembe günü akşam çekeriz. Perşembe günü akşam akşamüstü civarında çekeriz. Zaten Cuma günü bayram. O yüzden hafta sonu programımızı da yine Perşembe hem Toto'yu hem Cumartesi hem Pazarı çekeriz. Ama bazısı canlı olur, bazısı kurarız, planlarız, sonradan yayınlanır. Dediğim gibi çok fazla uzatmayacağım. Tek tek tercihleri vereceğim. Bazıları düz tercih, ideal tercih, bazıları yüksek oranlı olacak. Hatırlatmadığım bir şey var mı yönetmem? Yok herhalde. Telegram'ı söyledik, uygulamayı söyledik, WhatsApp grubumuzu söyledik. Yorumlara şey yapın dedik. Maçın skorunu tahmin edin. Uygulamamızı kullanma hakkı kazanın dedik. Like, beğeni her zamanki gibi bu videomuzda yine 350 beğeniyi geçtikten sonra yine ücretsiz Telegram kanalımızda maç önü veya canlı kuponumuzu paylaşacağım. Evet, Alanyaspor Galatasaray maçıyla başlayalım hızlıca. Şimdi sevgili dostlar, tabii hafta içi de bülten var. Bizim liglerde genelde 3 günde bir, 4 günde bir takımlar maç oynamaya alışkın olmadığı için ki Avrupa'da böyle bir şey yok. Vardı öyle bir dizi oyuncusu yok. Ustadım Avrupa'da böyle bir şey yok diyor diye. Mutlaka takılmalar olacaktır, yorgunluklar olacaktır ikinci yarıda özellikle. Şampiyonluğa giden bir Galatasaray var. Saha içi faktörler bir yana, evet güzel oyun oynuyor. Saha dışı faktörler de var. Belli bir dönem ben Fenerbahçe'nin de Galatasaray'ın da puan kaybedeceğini düşünmediğimden Alanyaspor'da da Ersun Yanal tabii ki Fenerbahçe adına demeyeyim de takımı adına yenilmemeye çalışıp puan almaya çalışacaktır. Bu anlamda bekleyen bir Alanyaspor göreceğiz. Galatasaray ilk golü atana kadar, açana kadar biraz bir süre geçebilir diye düşünüyorum. Kayseri maçındaki patlamadan sonra burada skor biraz düşük olabilir. Tabii ki Galatasaray'ın kazanmasını alabilirsiniz. 1.37 oran yetiyorsa. Bunu ekstra söyleyeyim ama ben oran yükseltmek için 2-0 ya da 2-1. Hadi taş çatlasın, Galatasaray coştu, bir tane daha attı. 3-1. 4.5 altında 2'yi öneriyorum sevgili dostlar. 1.96 gibi güzel bir oranı var. Bunu 1.5 üstünde de yapabilir misin? Yapabilirsin. O zaman oran 1.45'lerde kalıyor. Bakın yüksek orana gitmek için isteyen idealden Galatasaray galibiyeti ama ben 2-0, 2-1 ya da en fazla 3-1 düşündüğüm için 4.5 altında 2 ile yüksek oran almak için söylüyorum ve 2-3 gol dedim ya, 2-0 ya da 2-1 düşünüyorum. Gol yiyip yemeyeceğinden emin değilim. Bir tane yese de zorla 2-1 yenebilir. O yüzden 2-3 golü de yüksek oranıyla 2-10 orandan tekli olarak değerlendirebilirsiniz. Sevgili dostlar diyelim, ikinci maçımız Karagümrük Ümraniyespor mücadelesi. O da yine salı günü 20.30'da oynanacak. Güzel olacak. Tam bu maçları bitireceğiz. Şampiyonlar Ligi maçları başlayacak. Hatta ucundan 15 dakikada artacak. Burada da tabii Karagümrük Fenerbahçe'ye takıldı. Uzun bir kaybetme meselesinden sonra iyi oyun oynayan Karagümrük hücumda etkili bir takım biliyorsunuz. Ümraniye'de artık altılardan kurtulmak adına her maçını final havasında oynuyor ve saldırmak zorunda, hücum yapmak zorunda. Burada beklese de belli bir süre sonra gol yedikten sonra mutlaka diye düşünüyorum. Matteo Ricci orta sahada kart cezalısı Karagümrük tarafında. Ümraniye'de de kaleci Serkan Kırıntılı zaten kadro dışı. İshak Sake kırmızı kart cezalısı. Onu söyleyelim. Galatasaray Alanya'da sakat cezalıya bakmamıştık ama bir bakalım. Umut Güneş kırmızı kart cezalısı görünüyor. Alanyaspor'da Kandeyaş yine sakat. Galatasaray'da da önemli bir sakat cezalı yok. Herkes tam kadro görünüyor. Karagümrük Ümraniye'de dediğim gibi iki taraftan da Oyuna girmelerini bekleyeceğiz ve doğal olarak açılacak olan Ümraniyespor'a Karagümrük'ün bir gol atacağını cepte görüyorum. İkinci gol atabilmesi ihtimalini alıyorum. 2-1 3-1 gibi bir Karagümrük galibiyeti beklediğim için ev gol 1.5 üstü sevgili dostlar önereceğim. 1.50 orandan. Ha, sadece 2-0 mı biter? Hayır tabii ki 2-1 3-1 gibi düşündüğüm için 2.5 üstte şey yapabilirsiniz. Mesela hafta sonu hakem maçında söyledim. İki takımın golleriyle 2.5 üste gider ama hakemden 1.5 üst bekliyorum demiştim. 2.5 üstümüz geldi ama hakemin 1.5 üstü gelmedi. Çok kaçırdı. Direkten döndü. Penaltı bile kaçırdı yani. Onun gibi Karagümrük'ün 2 golünü bekliyorum. Maçın 2.5 üste gideceğini düşünüyorum. 2-1 3-1 gibi düşündüğüm için düz 2.5 üstü de alabilirsiniz 1.40'tan ama ev gol 1.5 üstü oran yükseltebilirsiniz. 1.50 orandan diyelim. Gelelim Napoli-Milan mücadelesine sevgili dostlar. Bu maçla ilgili ne demişiz? Şimdi ilk başta Napoli ilk yarıda girdiği pozisyonları değerlendiremeyince biliyorsunuz Milan ligde 4-0 yenmişti. Burada da 1-0 galip geldi. Yine Bennacer'in golüyle öne geçti. Napoli'de daha sonra Anguissa kırmızı kart gördü ve maç 1-0 bitti. Daha sonra hafta sonunda ikisinin de aklının burada olduğunu gördük. Bir beraber. Napoli tarafında Giovanni Simeone sakat yok. Anguissa dediğim gibi orta saha oyuncusu, önemli bir oyuncu. Kırmızı kart cezalısı. Kim Min-jae yine defansın önemli oyuncularından kart cezalısı. Bunlar Napoli için handikap. Milan açısından da 1-0'lık bir avantaj var. Saldırma zorunluluğu yok. Aynı ilk maçtaki gibi Napoli saldırarak başlayacak. Milan bekleyerek geçiş oyunuyla yakaladığı fırsatları değerlendirmeye çalışacak. Özellikle Leao bu oyunda çok öne çıkacaktır diye düşünüyorum. Giroud onlarda da şüpheli görünüyor ama oynayabilir. İlk yarıdan itibaren bu tür maçlarda ben tabii kornere pek girmiyorum burada ama daha sonra WhatsApp'ta ya da uygulamada bazen ara sıra veriyorum. Bu tür maçlarda çok fazla gol çıkmayınca baskı kaynaklı korner çıkabiliyor sevgili dostlar. O yüzden şimdi açılmamış ama sonradan en alt baremden kornerinde açılmış. 8.5 üst korner, hatta biraz risk alarak 9.5 üst kornerde alabilirsiniz bunu. O ayrı. Ben ilk yarıda bir gol bekliyorum. Bu Napoli'nin saldırması kaynaklı. Ya Napoli atar ya Milan atar. Aynı ilk maçtaki gibi bir taraftan bir taraf gol bulur ve 1-0 içeri gider diye düşündüğüm için ilk yarı 1-2 çifte şansın oranı çok güzel. 1.45'ten bunu değerlendireceğim İdeal olarak. Onun dışında maçta ya 1-1 ya 2-1 Napoli alır diye düşünüyorum. Napoli alırsa zaten uzatmaya gider ya da 1-1 ile turu atlayan Milan olabilir. Bu 1-1 ile 2-1 arasındayım. İki skor var kafamda. O yüzden 2-3 golü de 1.80 orandan değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Evet, idealde 1-2 çifte şans not almışım. 2-3 gol yüksek oranda 1.80'den 8.5 üst korneri de ekstradan söyle demişim. Evet, bu maçla ilgili düşüncelerim de bu şekilde sevgili dostlar. Bir sonraki maçımız Chelsea Real Madrid. Chelsea'de hafta sonu da gördüğünüz Brighton maçında tam 9 kere 36 360 dakika sonra Chelsea'den gol beklediğimi söylemiştim. O da Brighton oyunu kaynaklı atabilir demiştim ama Brighton'ımız da mutlaka gol atar. Karşılıklı gol varımız gelir. Canlıdan da kazandık yine, Brighton'ın ikinci golünü aldık. Bizlere kazandıran güzel bir maç oldu. Valla Chelsea'de bilmiyorum, akıllar buradaydı desem hani ne kadar buradaydı, ne kadar çevirebileceksin değil mi? Yani 2-0 oynadığın mücadeleyi bir de Chilwell'in ilginç bir kırmızı kartı vardı. Yani bu aşamada böyle hatalar Bayern Münih'teki Upamecano, burada Chilwell. Eksikler de var.
Kim var? Chilwell işte kart cezalısı yok. Kai Havertz şüpheli görünüyor ama şüpheliler oynuyor. Onları saymayayım. Genelde sahada görüyoruz. Real Madrid tam kadro. Bir zorunluluğu yok. Gel babacım diyecek. Senin evindeyiz madem Stamford Bridge'de gel bakayım ne yapabiliyorsun diyecek. O geldikçe Real Madrid fırsatları bulacaktır. Bunu herkes düşünüyordur tabii ki doğal olarak. Burada da VAR'a üste gitmeyeceğim. Real Madrid'in yine Chelsea'nin bu saldırması kaynaklı mecburen hele bir de ikinci yarıda saldırması kaynaklı ki ilk yarıdan itibaren baskılı oynayacak. Mecbur yapacak bir şey yok. Real Madrid'in atacağı ikinci gol değerli bana göre. Dep gol 1.5 üstü 2.05'te yüksek oran olarak değerlendirilebilir ama ilk yarıdan da koca 45 dakikada ilk maçta da öyle söylemiştim. Hatırlayın, Real Madrid koca 45 dakikada bir gol atamayacak mı? İlk yarıdan bir golünü alalım demiştim. 21. dakikada Benzema atmıştı. Yine aynı senaryoyu düşünüyorum. Real Madrid'in bu sefer deplasmanda olması kaynaklı ve skor avantajı kendisinde olduğundan dolayı herhalde oranı yükseltmişler. Deplasman gol ilk yarı 0.5 üstü Real Madrid'in 45 dakikada ilk 45'te atacağı bir gol 1.84 orandan da yine kazandırılabilir. Burada ideal tercihler nedir bilmiyorum. Real Madrid'in yenilmezliğidir. Atıyorum. Bizde 1.26'larda, yurt dışında 1.35'tir. Chelsea'den bir sürpriz beklemiyorum ama ben maçta beklentim yüksek oranlardan kazanmaya çalıştığımız için bu şekilde ya dep gol 1.5 üstü bir kuponumu alırım. Bir kuponumda da dep gol 1.5 üstü 2.05'ten değerlendiririm sevgili dostlar. Aynı fikirdeyseniz bunları da kombinleyebilirsiniz. Evet, devam edelim. Hızlıca. Salıdan düşüncelerim bunlar. İstiyorsanız Türkiye'yi birleştirip mesela Galatasaray'ın 2 ve 4.5 altı yüksek orandan Karagümrük'ün ev gol 1.5 üstüyle birleştirip ne bileyim 4'e yakın oran elde edebilirsiniz. Ya da düz alırsınız. Galatasaray 2 ile 1.37'den işte Karagümrük Ümraniye'de de 2.5 üstü alırsınız. 2'ye yakın bir oran olur. Bunları böyle değerlendiriyorum. Napoli Milan'a gelince Napoli'nin ilk yarı 0.5 1-2 çifte şansı 1.45'ten alırız da artık Real Madrid'in ilk yarı 0.5 üstünü ya da dep gol 1.5 üstünü alabilirsiniz. Birleştirdiğinizde zaten bu da 4'ü geçen bir oran olur sevgili dostlar. 4 civarı bir oran olur. Yüksekten kazanalım, düşük misli gidelim. Çünkü her ne kadar rövanş olsa da ikinci maçlarda da sürpriz sonuçlar çıkabiliyor. Napoli Milan 1-1 bitse veya 0-0 bitse şaşırır mıyız? Hayır. Real Madrid 3-0 yense şaşırır mıyız? Hayır. Chelsea peki bir gol atsa, ne bileyim Real Madrid de bir tane atsa 1-1 bitse şaşırır mıyız? Ona da şaşırır. Yani bu aşamada çıkacak sonuçlar şaşırtmamalı. Çünkü çeyrek final ikinci ayak. O yüzden her şeye gebe olabilir. O yüzden yüksek orana düşük misli kovalayalım. Her zaman diyorum, her zaman 1000 lira yatırıyorsanız 200 lira, 500 lira yatırıyorsanız 100 lira. 5'te biri kasanızın oynayın sevgili dostlar. Kayserispor Kasımpaşa çarşamba çok fazla uzatmayalım. Yine iki takımın da oyuna gireceği bir mücadele. İki takım da hafta sonunda biri 6-7 Galatasaray'dan, biri Adana Demir'den 5-7. İkisi de gol atamadı. Burada 3 puan için iki takım da oyuna girecektir diye düşünüyorum. Kayserispor'un da nasıl hücum hattına sahip olduğunu biliyoruz. Kasımpaşa'da da yine aynı şekilde. Sadık Çiftpınar sakat oynayamayacak. Ertuğrul Taşkıran kaleci sakat. Başka eksik yok Kasımpaşa'da. Kayseri tarafına baktığımızda Ali Karimi sakat. Lionel Karol sakat. Bir de kırmızı kart cezası Hosseini var. Defansta önemli bir oyuncu. Bu anlamda iki takımdan da goller bekliyorum ben. Normal düze gideceğim. Ne yazmışım burada ya?
Karşılıklı gol evet 1.37'den alınabilir ama oran yükseltmek için 1-1'de kalacağını düşünmediğim için 2.5 üst ve karşılıklı gol var. Aynısını Chelsea Brighton'da da söylemiştim. Varı bir alabiliriz 1.51'den idealden, bir de karşılıklı gol var ve 2.5 üstü 1.85'ten alabiliriz demiştim. İkisi de gelmişti. Bu da o şekilde oran yükseltmek için 2.5 üst karşılıklı gol var 1.56. Hatta bu maçın 2-2, 3-2 ya da 3-1 ayarında biteceğini düşündüğüm için tek olarak ben 3 orandan bir 50-100 lira, 20 lira neyse bütçenize göre tek orandan 3 orana 4-5 gole de bir şeyler atın derim. Parantez belirteyim. Devam edelim. 6. maçımız Başakşehir Fenerbahçe. Ya ben doğru mu biliyorum, yanlış mı biliyorum? Yorumlara yazın. Fenerbahçe Beşiktaş, Emre Belözoğlu Fenerbahçe'den ayrılırken Ali Koç'la tartışarak ayrılmıştı herhalde değil mi? Kötü ayrılmıştı. O anlamda hani kimse herkes Fenerbahçe'ye yatar, Emre Belözoğlu Fenerbahçe öyle bir şey yapacağını sanmıyorum ben. Normal, düzgün, prensipli bir teknik direktör olarak burada elinden geleni yapacaktır Başakşehir. Tabii ki hafta sonu onlar da goller kaçırdıkları maçta İstanbulspor'a mağlup oldular. Fenerbahçe'ye karşı oyunu tutacaklardır biliyorsunuz. Onlar top çevirme oyununda iyi oynar, blokları kapatır, sabırlı oynar, zaman zaman çıkışlar yapar, zaman zaman. Fenerbahçe'nin de ne oynadığı belli değil. Her zaman 3-4 oyuncu değişiyor. Hangi 11'le çıkacağını bilmiyoruz. Dediğim gibi saha dışında konuşulan bir sürü olaylar var. Normal şartlarda dediğim gibi Fenerbahçe'nin de Galatasaray'ın da bu sürede puan kaybedeceğini sanmıyorum ama dediğim gibi yoğunluk kaynaklı düşük skorlar çıkabilir diye düşünüyorum. Fenerbahçe'de işte Samuel kart cezalısı, Luan Peres şüpheli, Altay Bayındır ameliyat oldu biliyorsunuz. Fıtık ameliyatı, oynamayacak, sezonu kapattı deniyor. Lincoln Henrique sakat, Batshuayi sakattı, şüpheli konumuna geçmiş. Bilmiyorum oynar mı? Joshua King sakat, Mia Zayis yine sakat görünüyordu, şüpheli konumunda. Yani ne olacağı belli değil ama Başakşehir'in ne oynayacağını biliyoruz. Bekleyerek yine alan kapatarak oynayacak. Şimdi buna ne olabilir biliyor musunuz? Fenerbahçe 2-0 ya da 1-1. Bakın ya 1-1 berabere sürpriz çıkarsa ya da Fenerbahçe 2-0 ya da 2-1 alabilir. Tipik 2-3 gol mücadelesi. Bence 4-5 gole gidecek. Erken gelmezse gol, ki gelse bile çok fazla Fenerbahçe 1'i buldum 2'yi bastırayım yapamaz Başakşehir'e. Biraz çekinir. Ya da Başakşehir 1'i buldu mu? Çekilecek. Fenerbahçe atana kadar zaman geçecek. 1-1 bulacak. Belki sonlara doğru 2-1 bulacak. O yüzden 2-3 gol yüksek orandan 1.85'ten kazandırabilir. Fenerbahçe galibiyetini oynayacaklara da oran yükseltmek adına Galatasaray maçındaki gibi 2 ve 4.5 alt öneriyorum sevgili dostlar. Onun da oranı 2.05 almışken canavar gibi 2.05'ten oran alalım. Dediğim gibi Fenerbahçe kazanırsa 2-0 2-1 kazanabilir. 2-3 golü de goller de idealdir bu skorlara göre. İki tercihimden birini kullanabilirsiniz. İkisi de tekli olarak değerlendirilebilir ya da yanına bir tane oran yapıştırırsın. İşte Kayseri Kasımpaşa'yı mesela bununla kombinleyebilirsin gibi. İstanbul Antalya maçına değinmedim. Klasik karşılıklı gol var. 1-1. Maç sonu 0. 3-0-5'ten. Öyle beklentisi olan bir maç olabilir. Antalyaspor deplasmanda güven vermiyor. İstanbul canavli ile saldıracak. İşte Başakşehir yendi moralli. Değinmek istemiyorum ama dediğim gibi değerlendirecekseniz 1.50'den karşılıklı gol var. Bir de maç sonu 3-0-5 oranından alabilirsiniz. Ekstra söyleyeyim. Bayern Münih Manchester City sizlere sormuştum. Mücadeleyi ilk maçta yine Upamecano'nun büyük hatası sonucu gelen ikinci gol ve Haaland'ın attığı üçüncü golle beraber 3-0. Yani Tuchel'le beraber biraz daha Bayern Münih olur dedik ama Nagelsmann'la dönemden çok fazla bir şey fark etmedi sanki. Mane'nin de Sané'yi yumruklaması sonucu 300 bin euro mu 500 bin euro mu ceza aldı. Kadro dışı kaldı biliyorsunuz. Affedilecek mi, oynayacak mı bilmiyorum. Geçen lig maçında mesela Freiburg maçında karşılıklı gol var önermiştim orada biliyorsunuz. İlk yarıdan da 1.5 üst beklemiştik. Gelmedi ama orada Sané'nin yani Bayern Münih'te Sané'nin, Sané diyorum ya, Mane'nin kadro dışı olduğu yazıyordu. Şimdi mesela çıkmış, affedildi mi bilmiyorum. Oynayabilir. Şimdi 3-0'ı çevirmek zor tabii ki. Burada bekleyecek olan tabii ki City. Çok fazla şey yapmayacaktır. Bayern Münih'e bırakacaktır. Münih de geldi geldi. Özellikle Leroy Sané'nin dediğim gibi füzeleriyle yokladı. İlk maça kaleciler damga vurmuştu ve hatalar damga vurmuştu diyelim. 3-0 önde maçta ne yapabilir? Tabii ki Bayern Münih çevirir diyen var mı bilmiyorum ama çok zor. Yense bile 2-0, 2-1, 2-0 olmaz da 2-1, 2-2 gol yiyerek yenebilir. Ya da 1-1, 2-2 skor çıkabilir. Yani City burada turu atlayacaktır. Onu söyleyeyim ama dediğim gibi beklemek, yani saldırmak zorunda olan bir City yok. Bayern Münih ilk yarıdan itibaren saldıracaktır ki ilk maçta da ilk yarıda etkili olduğu zamanlar var. Gol de bulabilirdi. Biz Bayern Münih'in golünü beklemiştik ama ilk yarıda Bayern Münih'in saldırması kaynaklı City bulduğu boşlukları yine kontraya da geçiş oyununu da çok iyi yapabilen City ilk yarıda gol bulabilir diye düşünüyorum. Dep gol 0-5 üst ilk yarı 1.65 orandan öneriyorum sevgili dostlar ve Bayern Münih ondan sonra kapanmaz. Kapanabilecek bir oyuncu profili de yok zaten. O yüzden City ikinci golü de bulabilir. Aynı Real Madrid maçında düşündüğüm gibi City'nin de yine dep gol 1.5 üstü, maç geneli dep gol 1.5 üstü sevgili dostlar 1.68 orandan değerlendirilebilir. Onun dışında karşılıklı gol var 2.5 üst, böyle 1.28'lerden 1.34'lerden hiç riske girmeye gerek yok. Gelir mi? Gelir. Dediğim gibi City'den 2 gol bekliyorum. Bayern Münih'ten belki 1, belki yine atar atamaz bilmiyorum. Ama City'den 2 gol bekliyorum. İlk yarıda bir tanesini bekliyorum. Tercihlerim bu yönde. Son olarak Inter Benfica mücadelesi. İlk maçta Benfica herkesi yanılttı. 4.5 altında bir almıştık. 2-3 gol almıştık. Benfica kaçırdı. Inter geldi attı. Sonlara doğru da bir penaltı golüyle. Benfica zaten Porto maçından sonra 2 maçtır gol atamıyor. Inter atamadı. Ligde yine Chavez'e atamadı. Inter'de Monza'ya yenildi. Akıllar bu maçta. Inter'in de yine saldırma şeyi yok. Yine bekleyen taraf olacak. Yani rölantide oynayacak. Gel babacım yapacak. Benfica saldıracak. İlk golü Benfica atsa bile Inter zaten bir gol daha bulursa geçmiş olsun. Maç orada biter ama Benfica ilk golü bulursa artık 1-0 belli bir süre giderse o arada ya Inter 1-1'i bulur ya Benfica 2-0'ı bulup uzayabilir diye düşündüğüm bir maç ve yüksek oran alabilmek adına yine 2-3 gol diyeceğim. İlk maçta 2-3 golle ama biz Benfica'nın 2-0 ya da 2-1 yeneceğini düşünerek 2-3 gol almıştık. Analizimiz tutmadı ama tercihimiz tuttu. Bilmiyorum ne kadar tatmin etti sizi ama 2-3 golümüz gelmişti. İkinci maçta da 2-3 gol diyorum. 1.82 oranıyla. Ayrıca bu da Milan Napoli gibi yine en alt baremden 8.5 üst korner olarak değerlendirilebilir. Açılmamış ama daha sonradan açılabilir. Bunları dediğim gibi ben WhatsApp grubumuzda bazen öneriyorum. O yüzden sizlere de söyleyeyim dedim. 9 tane maç sizlere yorumlamaya çalıştım. Biraz uzun oldu belki, kusura bakmayın ama enerjimiz hazır yerindeyken konuşalım, anlatalım dedik.
Burada sevgili oğlum da var. Gel bakayım oğlum, maçtan önce konuşmuştuk. Sen bu maçları takip ediyoruz. Daha 10 yaşında maçları birlikte takip ediyoruz. Bugün de Liverpool'u izledik. Hoş geldin. Sana sormuştum. Oğlum bile artık takip ediyor maçları. Chelsea Real Madrid maçı ne olur mesela demiştim. Ne demiştin?
2-1 veya 3.
Real Madrid değil mi? Ya 2-1 ya da 3-1 alırım diyor çocuk. Artık Chelsea'yi de biliyor. Real Madrid'i de biliyor. O da benimle aynı fikirde. Bir de ne demiştik? Bayern Münih Manchester City ilk yarıda 3-0 yendi City. Şimdi ne yapar? Yine. City mi yener? Oğlum benim. <laughs> Oğlan bile sürpriz beklemiyor. El salla. Teşekkür et. Memnun oldum de.
Görüşürüz.
<laughs> Tamam hadi düzeltiriz oraları sonra. Evet teşekkür ediyorum. Ayaz'ın da yine sevgili oğlum Ayaz'ın da tercihleri değerlendirebilirsiniz. İki maçlarda üst beklediği gibi benim gibi o da hem Real Madrid'den hem City'den 2 gol bekliyormuş. Onlara da teşekkür ederim Soner Sağlık kardeşim. Dediğim gibi like'ları beğenileri gönderirseniz yine short videolarımızda ve ücretsiz Telegram grubumuzda kazanmanıza yardımcı olmaya çalışacağız. Her kuponumuz tabii ki gelmeyecek. Cuma gelmedi short videosunda. Pazartesi geldi. Dediğim gibi Cuma cumartesi uygulamamızda ve WhatsApp grubumuzda kazandık. Pazar kazanamadık. Pazartesi kazandık. Bakalım salı, çarşamba, perşembe nasıl olacak? Uygulamamızı da yine chat bölümünde linkini paylaştı yönetmenim. İndirip satın alabilirsiniz. Tek ödemeyle 3 editörün kuponlarını görebilirsiniz. WhatsApp grubumuz için de mail atarsanız bilgilendirme yapıyorum. Sevgili dostlar benden şimdilik bu kadar. UEFA Avrupa Ligi ve Konferans Ligi maçlarıyla tekrar görüşmek üzere efendim. Kupon şansınız bol olsun. Yüksek riskle oynamayın. Bunu bir kumar olarak görmeyin. Şans böyle maçı izlerken zevk alabileceğimiz, harçlığımızı çıkaracağımız ufak mislilerle yüksek oran kovalayarak oynamaya çalışın. Sevgili dostlar teşekkürler Eşref Hakan Bey ve Soner Sağlık Bey. Teşekkür ediyorum. Kupon şansınız bol olsun. Aynı fikirde olduklarınızı alın. Bak nasıl güzel oluyor her şey. Aynı fikirde değilseniz almayın. Kendi düşüncenizi oynayın. Sevgiler, saygılar. Kupon şansınız bol olsun efendim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like'ları unutmayın. Evet sevgili bahis severler. Türkiye'nin iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'ye hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.